MİLLET İTTİFAKI Cumhurbaşkanı adayı ve CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu seçimin ikinci turuna 5 gün kala 6 Şubat depremlerinde büyük yıkıma uğrayan Hatay'da düzenlenen Millet Buluşması'na katıldı.
İki konuda düşüncelerimi aktarmak isterim. Bunlardan birincisi, evleri yıkılan, iş yerleri yıkılan, ahırı yıkılan herkesin ama herkesin evini, iş yerini, ahırını yapacağız. 5 kuruş almadan bu binaları, daireleri, iş yerlerini teslim edeceğiz. Bu konuda bütün çalışmalarımız büyük ölçüde tamamlanmış durumda. 5 yıl ödemesiz, 20 yıl vadeli, çok düşük faizle uluslararası kredilerde bulunmuş vaziyette, sözleşmeler yapılmış vaziyette. Hiç kimse endişe etmesin. Söz verdi mi mutlaka ama mutlaka yapacağım.
Deprem bölgelerine peş peşe müjde veren Kılıçdaroğlu, deprem bölgelerine açılacak fabrikalarla üretim üssü yapacaklarını söyledi.
Depremle ilgili ikinci konu. Bölgenin Adıyaman'dan başlayarak Adıyaman, Kahramanmaraş, Şanlıurfa, depreme maruz kalan bölgelerde Osmaniye, Adana, Hatay, bütün bu bölgelerin yeni bir üretim üssü olması için ayrıca çaba harcayacağız. Yeni bir üretim üssü. Çünkü 1 milyona yakın konut yapılacak. Yani inşaat, yani bağımsız bölüm yapılacak. 1 milyon, 5 kapı olsa 5 milyon, 5 tane musluk olsa 5 milyon musluk üretilecek demektir. Bunların tamamını bu bölgede yapacağız. Fabrikalar bu bölgelerde kurulacak ve üretim bu bölgelerde olacak. Bu bölgelerden malzemeler alınacak ve o malzemelerle bu bölgelerde binalar, iş yerleri, her şey bu bölgede üretilecek ve bu bölge kazanacak. Bu bölgede istihdam yaratacak. Yaralar sarıldıktan sonra da bu bölge aynı zamanda Akdeniz'in, Orta Doğu'nun ve Afrika'nın en büyük üretim bölgelerinden birisine dönüşecek. Bunu hafızanızın bir yerine yazın, göreceksiniz. Bütün bunlar yapıldığında depreme dayanıklı evlerde oturacaksınız. İşsizlik sorunu son bulacak. İhracat merkezi olacak bu bölgelerin tamamı ve Türkiye üretecek, Türkiye kazanacak. Herkes üretecek, herkes kazanacak. Her alın terinin değeri olacak.
81 ilin tamamında aynı şikayetler var diyen Kılıçdaroğlu, sığınmacılar meselesine değindi ve net konuştu.
Sığınmacılar, bu konuda büyük şikayetler var biliyorum. Sadece sanmayın bu şikayet sadece Hatay'da. Türkiye'de 81 il var. 81 ilin tamamında da aynı şikayetler var. İktidar sahipleri diyorlar ki biz sığınmacıları göndermeyeceğiz. Önümüzdeki seçim bu bağlamda önemlidir. Elini vicdanına koyan, elini vicdanına koyan ve gerçekten de sığınmacıların ırkçılık yapılmadan kendi ülkelerine gönderilmelerini sağlayan projemiz hazır. Bu konuda liderler karar verdik. En geç 2 yıl içinde herkesi kendi ülkelerine göndereceğiz. En geç 2 yıl içinde. Siyasi partilerin liderleri olarak, yani Millet İttifakı olarak anlaştık. Bu konuda görüşlerimizi ortak mutabakat metninde yazdık. Ortak mutabakat metnindeki kurallara, ilkelere aynı uyacağız, aynı şekilde uyacağız ve bunları kendi ülkelerine yolcu edeceğiz. Şunu da ifade edeyim. Geri kabul anlaşması yaptılar. Yani TÜRKİYE'Yİ bir anlamda sığınmacı deposu haline getirdiler. Asla ve asla TÜRKİYE'Yİ bir sığınmacı deposu yapmayacağız ve TÜRKİYE'Yİ buradan kesinlikle çıkaracağız. Suriye ile de barışı sağlayacağız. Suriyeli kardeşlerimiz hafta sonu isterlerse Türkiye'ye gelebilirler, düğünlerini yapabilirler, eğlenebilirler ama kendi ülkelerinde huzur içinde yaşamalarını isteriz. TÜRKİYE'Yİ bölgenin en büyük üretim üssü yapacağız ve Türkiye bütün bölgenin ve Orta Doğu'nun da aynı zamanda güvencesi olacak. Barışın, sevginin, dostluğun güvencesi olacak. Bunu da yapacağız.